Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone değilseniz abone olup tüm bildirim, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Skyblock seri, seriyi biliyorsunuzdur. Böyle uçan adalar gibi. Arkadaşlar orada bir şey var. Ada var, görüyorsunuz. Oraya, oraya gidelim, orada bakalım, orada bir şeyler vardır yani kesin. Kesin. Olmazsa üzülürüm yani. Dur şöyle mi yapıyorduk? Bu da buraya bırakıyorduk. Bunu da buraya. Böyleydi galiba. İnşallah yanlış yapmamışsındır. Şunu keselim arkadaşlar. Sesim gelmiyor olabilir. Yani bir dur bir dakika. Bu ağaç düşerse ne yapacağız? Tamam şöyle yapalım. Tam böyle iyidir bence. Arkadaşlar böyle bir sürü ada var. Bir sürü ada var arkadaşlar. Oraya gitmeye çalışacağız. Yani güzel bir seri olacak bence. Tohum var mı? Ay yağmur yağıyor. Arkadaşlar benim Minecraft'ta en sevmediğim şey yağmur yağması. Aha! Arkadaşlar tohum çıktı. Tohum çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar birden yağmur durdu. Arkadaşlar bir tane e, fidan çıktı. Biz buraya ekelim. Evet buraya ekelim. Sonra da bir tane çalışma masası. Yani yetmezse he, bittik. <laughs> Yani bitmezse bittik, evet. Sandıkta ne çıkmıştı? He. Şöyle koyalım. Ama aşağıya düşmesin. Buraya e, bunu. Sonra da şunu bir tane kazma yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar galiba biz bunu kırdığımızda şey buraya şey mi gelecek? Dur. Ha, tamam böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sınırsız makine. Yani biraz mantıklı ya. Ay yandı gitti ya. Arkadaşlar bir tane şey kazması yapalım. Taş kazma. Arkadaşlar ben taş topluyorum ki o adaya gidelim. Bir de gece oldu ya. Öf.
Gece oldu. Gece oldu. Arkadaşlar şeyde yazın. Yorumda yazın. Ee, devamı gelsin mi? Gelmesin mi? Yani Skyblock biraz zor. Biraz da e, şey güzel. Oyun modu şey zor da. İnanmıyorsanız şey bakın. Zor arkadaşlar. Ya keşke bir tane koyun olsa ya. Arkadaşlar diğer bölümde koyun bulabilirsek çok iyi olur ya. Değil mi arkadaşlar? Böyle taş to- toplamak biraz sıkıcı değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bir tane piston olsa çok güzel olur. Yani böyle arkadaşlar böyle sistem yaparız. Böyle sürekli düz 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 diye. Yani biz kırmadan, yani biz kır, kırarız da hiç bloklar yanmadan gider şey kırarız. Evet arkadaşlar otuz, otuz, otuz dört tane taş topladım. O da o odaya gitmeye çalışacağız. altmış dört olunca gidebilirizdir. İnşallah, inşallah oradaki kumlar düşmez. Düşerse işimiz bitti. Bir de orada kak kaktüs var orada. Arkadaşlar onu eritirsek şey yapabiliriz, yeşil boya. Sonra da kemik tozu bulabilirsek onu e, beyaz boya, sonra da açık açık yeşil boya yapabiliriz yani. Arkadaşlar böyle gidelim. Düşmemek için şey ya blok koyuyorum. Yani mantıklı. Arkadaşlar o adaya yetişebilir miyim acaba? Hadi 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 hadi. Çok az kaldı arkadaşlar, çok az kaldı. Lütfen hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Olmuyor ya. Hayır olmadı. Neyse güzel. Şey ee, arkadaşlar bir tane daha tohum düştü. Bunu sandığa koyalım. Lava düşecekti var ya. Ee, arkadaşlar biraz ses gel geliyor olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, şundan şöyle taş toplamaya devam. <gasps> Ya niye yanıyorum? Ne, ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Hayır hayır. Heh. Arkadaşlar bloğu kırmamalıydım. Yanlışlıkla kırdım. Arkadaşlar çok hızlı değil mi ya? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Bunu. Hadi. Heh. on tane yeter ya. Bence. Hı. on tane yeter mi? Arkadaşlar kusura bakmayın. Otobüs sesi geldi. Ee, yanlışlıkla oldu. Ya hadi ya. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Sadece on blokta kaldık ya. Of. Sanki ben orada adamı görüyorum. Ha yok. Belki vardır. Belki vardır. Yani belki. Sandık koyduk mu? Heh. Ölürsek sıkıntı olmasın. Ya hadi ya. Büyümüyor ki. Neyse büyüsün. on tane toplayacağım arkadaşlar. Fazla toplamayacağım. Yani on tane olabilirse. Arkadaşlar ee, lavımız giderse ne yap? Arkadaşlar biraz ses geldi. Kusura bakmayın. Arkadaşlar on tane oldu ya. Arkadaşlar yani altmış tane altmış tane da, e, taş harcadık sadece bu şey için arkadaşlar. Bu ada için. Arkadaşlar yeter mi? Yeter mi? Arkadaşlar yetti. Yetti ve sabah oluyor. Arkadaşlar günün doğumuna bakalım. Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu ya? Bunun üstünde dursak ne olur? Aa, ölmüyoruz. Gerçekten ölmüyoruz. Aa, buraya ne oldu? Arkadaşlar adam mı çöküyor yoksa bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar sandıktan şey geldi. Arkadaşlar sandıktan kaktüs, kak, kaktüs de çıktı. Çok güzel arkadaşlar. Creeper gelme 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 Creeper gelme. Creeper gelme gelme gelme. Hayır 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 ya. Hayır abi abi patla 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 patla. Hayır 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 hayır. Aa, bu ne? E, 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 arkadaşlar sadece bir blok gitti. Problem yok. Aa, arkadaşlar atlar var. Atlar ne zaman geldi arkadaşlar? Sizleri de böyle arkadaşlar burada bir videomu bitireceğim. Ee, şunları koyalım. on dakika olmuştur bakayım. Yani sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Bu kadar yeter ya. Ben yoruldum. Bir tane kazma kalsın. Bir tane de çubuk kalsın elimizde. Creeper gelir, gelirse.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Video beğenip kanalıma abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sürü zaman video atmadım. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Bu videoda sesli geldi. Hadi bay bay.